Oh be, ne güzel dükkan, ferah ferah. İçim açıldı. Oradan kurtuldun. Sıra Tarık'a mı geldi?
Ay kurtar beni avukat hanım.
Gerçekten mi? Hep bugünü beklemiştim. Emir ve görüşlerinize hazırım komutanım.
Bu sefer kararlıyım. Boşanıyorum.
Şahsen ben boşanmak istemiyorum.
Ben de seni boşamıyorum.
Hay kurban olayım boşama vallahi ya. Ben Aydan'ın avukatını tanıyorum. Ailesi müşterim benim. Ailecek çeçeron bunlar ya. Ne gerekiyorsa yapalım yani. Başa çıkılmaz.
Benim başa çıkamayacağım avukat daha anasının karnından doğmadı. Ben bilirim o feminist avukatları. Benim gibi ihtiyar kurtları barodan attırmaya çalışırlar. <laughs> O zaman yapıştır biz de genç olalım.
Olaysın.
Avukatı düştü sisteme.
Aa kimmiş?
Fikri takipmiş. Hayda. Kadın düşmanı bu. Ya bütün davaları tehditle, şantajla, iftirayla kazanır. Bak çok dikkatli olmalıyız.
Nasıl dikkatli olmamız lazım?
Yani her şeyi dedikler bu. Hakkımızda kullanabileceği en ufak bir şey varsa bulur ve mutlaka kullanır.
Senin iş yerinin huzurunu bozmuş. Çalışanlarını çalmış. E seni iş yapamaz hale getirmiş.
Fikri abi kolumu kanadımı kırdı hep.
Kırmış, kırmış. Ama kendi Zümrüdü Anka gibi küllerinden doğmuş. Yedirirler mi be?
E sen şimdi iftira miftira dedin ya. Yani ne gibi iftira mesela?
Her şey olabilir. Ya çocuk benden değil der mesela. Asıl karım beni aldattı der. Gizli kapaklı işlere bulaştı, borçtu, harçtı. Ya erkeklik onurumdu, gururumdu, her şeyi söyler.
E peki benim onurum ne olacak peki? Ne müsrifliğim kaldı, ne namusum kaldı, ne süpürgeciliğim.
Ya sen o süpürgeye binip uçacaksın be. Beraber uçacağız. Ben kullanıyorum süpürgeyi, rahat ol.
İnşallah.
Aydan,
Ha.
bana anlatmak istediğin bir şey var mı? Hani bilmem gereken herhangi bir şey. Ben senin avukatınım. Benden bir şey saklarsan yanarız.